Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi orta kalınlıkta ipim, 4 milim tığım. Yeteri kadar zincir çekeceğim. 13-15 santim arası. Evet. 2 zincir de kenarı için çektim. Toplamda 18 zincir çekmiş oldum. Tekli trabzanla 3. zincire batarak devam ediyorum. Evet, ilk sıramız tekli trabzan. Hırka, bere, yelek, o tür şeyler yapacaksanız tekli trabzan yapmanıza gerek yok. Direkt lastik modeli üzerine kurabilirsiniz. Ben şimdi burada zincir çektiğim için bir sıra bu şekil tekli trabzan gidiyorum. Evet, hem kolay hem güzel. Yeni başlayanlar için özellikle kolay bir model. Çok güzel bebek battaniyeleri olur bundan. Çok da kolay ilerliyor hızlı bir şekilde. Evet, tekli trabzan ilk sıramız bitti. Şimdi devam ediyoruz. Kaydırma yöntemiyle bu şekil tepelere batıp ilmeği direkt tığımızdaki ilmekten geçiriyoruz. Evet, kaydırma yöntemiyle devam ediyoruz. Bu modelimizin birinci sırası kaydırma tekniği. Sık iğne değil bakın. Aldığımız ilmeği direkt tığımızdaki ilmekten geçiriyoruz. Kaydırma yaparak diğer başa kadar geliyoruz. Modelim küçük bir zincir çektiğim için kesintisiz vermeye çalıştım. Evet, kaydırma sırası bitti. Şimdi iki zincir ilmek aldım. Her tekli trabzan yapmıştık. Onun aralarına batarak böyle ilmek alıyoruz. Şu araya batıp uzatıyoruz. Tekte çıkıyoruz. Tekli trabzanın fıstığını yapıyoruz.
Yakınlaştıralım şöyle. Araya battık, çektik, tek tek kapattık. Evet, modelimizin ikinci sırası bu şekil. Tersi düzü bir olan model. Özellikle bebek battaniyelerinde astar yapmayanlar için çok kullanışlı bu model. Çünkü tersi düzü yok. Evet, çektiğimiz ilmeği tek tek kapatıyoruz. İki trabzan arasına battık, kapattık. Biraz uzatacağız sadece. Şöyle kapatıyoruz. Göründüğü gibi çok kolay. Battık, uzattık, kapattık. Evet, bu şekil tekli trabzanlarımızı yapıyoruz. Sıra sonuna geldik. Şimdi model ilerledikçe kendini daha çok belli edecek. Şimdi burada yine kaydırma yöntemi. İlmek alıyoruz. Direkt tığımızdaki ilmekten çıkartıyoruz. Bu sırayı sıkı yapmamaya çalışın. Evet, bu şekil kaydırma yöntemi sırası da bitsin. Modelimizin ikinci nasıl koyuyoruz o sıraya geçelim. Çok kolay bir model, inanın herkes yapabilir. İlk defa model deneyecekler önce böyle küçük bir zincir çekerek başlayabilirler. Hem elleri yatışır, büyük bir projeye öyle başlayın. Şimdi o yaptığımız tekli trabzanlar, fıstık gibi duranların her araya batıp tekrar yine tekli trabzanlarımızı uzatarak yapıyoruz. Uzattığımız için fıstık görünümünü alıyor. Her araya bakın, iki fıstık arasına. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay ilerliyor. Çok da yapımı bir o kadar da kolay. İlmek alıyoruz, iki fıstık arasına batıp tek tek kapatıyoruz. Biraz uzatmayı unutmayın.
Evet, kolay bir model, güzel bir model. Videolarımın devamı için yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Videom devam edecektir. Kesintisiz izleyebilirsiniz.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my Fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.